I'm the best.
Yay!
Duh.
Sello, ben Efsun. Ne haber ayol? Bugün bu karakteri kasmak zorundasın 3. bölümü ile yani Bennett'le karşınızdayım. Hemen saçımı toplayıp geliyorum. Birazcık saçma bir görüntü var şu an, farkındayım. Ama whatever. Şimdi Bennett oyundaki en iyi atak buff'ı veren supportlardan, direkt en iyi atak buff'ı veren support diyelim. Öyle çünkü. Şimdi Bennett'in temel saldırıları 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli zaten çoğu karakterde olduğu gibi seri saldırıdan oluşmakta. E yeteneğiyle eğer basılı tutmazsak şöyle görmüş olduğunuz gibi bir ateş dalgası oluşturuyor. Eğer basılı tutarsak bekleyip daha büyük bir alana ateş hasarı verip eğer üstümüzde kalkan yoksa geriye doğru savruluyoruz. Bunu engellemenin bir yolu vardı sanırsam. Ama şu an yapamadım, her neyse. Sonra ultimize de bir alan açıp şu anda görüyorsunuz. O alanda yüzdelik canımıza oranla takımımızdaki mevcut karakterimize heal, can yenilemesi veriyoruz. Ve temel saldırımıza, yani silahtan gelen saldırıyla şunu bir değiştirelim. Taşlarken kuşanamaz, ne güzel. Şurada gördüğünüz saldırı kadar size atak bonusu veriyor. Tabii setten de gelen bir atak bonusu var. Size yaklaşık 1000 atak bonusu veriyor. Daha fazla çıkarabilirsiniz. Seçeneklerine gelelim. En iyi 5 yıldız seçeneklerinden biri olan Göklerin Kılıcı. Neden? Çünkü temel saldırısı 608. Çok güzel bir oran. Altından da %55 enerji yüklemesi veriyor. Size altından %4 kritik oranı veriyor ve element patlaması kullanıldığında gökdelen kudreti falan kazanıyorsunuz. Hareket hızınızı ve saldırı hızınızı %10 arttırıyor. Normal ve yüklü vuruşlarınızı %20 kadar ekstra hasar veriyor. Bunlar pek önemli değil. Sadece temel saldırısı ve enerji yüklemesi bizim için önemli olan. Alt özellikleri de yine Bennett'e pek yaramıyor. Sonra Favonius Kartalı yine çok tercih edilen bir kılıç 5 yıldızlar arasında. Çünkü temel saldırısı bayağı yüksek. Sonra bir 5 yıldız daha göstereceğim. Yani bunu kullanırsanız büyük ihtimalle arkadaşlarınızdan veya insanlardan linç yiyebilirsiniz. Çünkü oyundaki en güzel kılıçlardan biri. Ama siz yine de kullanmak istiyorsanız kullanın. Kime ne kardeşim diyerek. Neden kullanın diyorum? Çünkü 674 temel saldırısı var. Eğer biraz da rate damage'a oynamak istiyorsanız ultinizde güzel hasar çıkartabilmek için onun için de %44 kritik hasar veriyor. Ve alt özelliği tüm elementler için %12 element hasarı bonusu kazandırıyor.
Ve element türüne göre ekstradan hasar veriyor. Şimdi 4 yıldızlara gelecek olursak Bennett yine diğer yaptığım karakterler gibi flex bir karakter. Silah ve silah seçeneği içinden Yadigar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şimdi buradan verebileceğiniz en güzel 4 yıldızlı silah, eğer sadece temel saldırıya bakacaksanız en yüksek temel saldırı. Gece parıltısının temel saldırısı 600 bilmem kaçtı. Bakalım bilmem kaçtı. Hemen baktım geldim ve 90 level bir gece parıltısının temel saldırısı 620. Bu 4 yıldızlar arasında en yüksek temel saldırıya sahip olan silah zaten. Element ustalığı da hemen bakıyorum bir göz ucuyla, bakamıyorum. 80 falan olması lazım. O da işinize yarıyor. Ve alt özelliğinden bu silahı kuşanan karakterin hasarını %12 arttırır. Hasar almak etkiyi 5 saniyeye kesintiye uğratıyor. Yani Bennett'le hasar almanız mümkün, yine de güzel bir silah 4 yıldızlar arasından. Sonra eğer elinizde yıkıcı arzu varsa zaten sizin için en iyi 4 yıldız seçenek bu olacaktır diye düşünüyorum. Temel saldırısı yine diğerleri kadar çok yüksek değil ama gayet ortalamanın üstünde ve alt özelliğinden %45.9 enerji yüklemesi veriyor. Ve asıl önemli olan sonsuz hayranlık. Alt özelliği element becerisi hasarınızı %32 artırırken element becerisi kritik oranını %12 arttırıyor. Aynı yakalayan mızraktaki pasif. Oranları bile aynı diye düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum? Buradan bir Shining bulursam oranları bile aynı, evet. Direkt aynısı. Sonra kurban kılıcını göstereceğim ama pek önermeyeceğim. Zaten kurban kılıcı bu kurban serisinin alt özelliği hepsinin aynı. Bir düşmana element becerisiyle hasar verdikten sonra bekleme süresi sizin saflaştırma kademenizde %40 ile %80 arasında değişiyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye. Bu 16 saniyede bir uygulama özelliği de 30 saniyeden 16'ya doğru düşüyor. %80 ihtimalle sıfırlıyor ve iki kere ard arda kullanabiliyorsunuz. Şu yüzden önermeyeceğim. Temel saldırısı düşük. Enerji yüklemesi gayet güzel. Ama zaten sizin Bennett karakterin E yeteneği bekleme süresi 5 saniye. Tabi bu eğer basılı tutup charge attack kullanırsanız daha fazla yük miktarı veriyor. Daha uzun sürüyor. Ama direkt E kullanıp geçtiğimiz için o kadar da ihtiyacımız olmuyor bu silah. Sonrasında buradan gösterebileceğim 90 seviye bir Favonius kılıcı da sizin için güzel bir seviye, güzel silah olacaktır. 500'lerde yine bu yıkıcı arzudan yüksek bir temel saldırısı var. 554 falan olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Bu hesapta da 90 level Favonius kılıcı yokmuş. O kadar zengin ki hesap. Neyse ama enerji yüklemesi yıkıcı arzudan %12 falan daha yüksek. 66-67 falan oluyor olması lazım Favonius kılıcının %90 level'ında.
Venüs serisi de yine aynı. Kritik vuruşlar sizin saflaştırma kademenize göre değişiyor bu. Bu 5'te %100 ihtimalle size ekstradan enerji kazandırıyor. Bu direkt yani ulti atmak isteyen karakterler için yapılmış. DPS'ler için ama kritik vuruşlar dediği için yine çok neyse o kadar derine girmeyeceğim. Bu başka bir konu. Şimdi sizin için sadece bir tane set önereceğim burada. Hadi iki tane önereyim. 4 parça asil minnettarlık siz Bennett için, yani support Bennett için, atak buff'ı veren Bennett için. Zaten diğer build'ler o kadar da şey değil. Bu tabii benim kendi şahsi görüşüm ama ben direkt şunu söyleyip geçeyim. Daha fazla boş yapmadan. 4 parça asil minnettarlık sizin için mükemmel olacak. Çünkü iki parçasından %20 element patlama hasarı veriyor. Ultinize daha fazla hasar vereceksiniz. 4 parçasından bir element patlaması kullandığında, ultinizi kullandığınızda tüm grup üyeleri 12 saniyene eğer bu ultinin içindeyse, yo bu hayır onunla alakalı değil. Ultiyi kullandıktan 12 saniye sonra saldırınızı %20 arttırıyor tüm karakterlerin takımdaki. Bu etki eğer mesela Xiao bu takımda Xiao, Bennett, Jean ve Zhongli var. Bennett'e koydunuz, bir de şey de koymak istediniz, Jean'e de koymak istediniz. Jean bu arada konsol. <laughs> Neyse. Bu %40 olmuyor. %20'de kalıyor. O yüzden bir takımda sadece 4 parça bir tane asil minnettarlık koyabilirsin. Diğer bir set ise şuradan Taş Ordu'nun azmi koyabilirsiniz. 4 parça. %2 parçası %20 can. 4 parçası sizin bir element becerisi düşmana isabet ettiğinde 3 saniye boyunca gruptaki tüm üyelerin saldırısını %20, kalkan gücünü %30 arttırıyor. Kalkan veremiyoruz biz Bennett'le. Ama yine %20 saldırı hasarı yapmak istiyorsanız yani bir Noblesse Oblige asil minnettarlık değil. Ama yine de bu seti kullanabilirsiniz diyorum. Başka da support için bir seçeneğimiz yok. Alt özelliklerine, yeteneklerine gelecek olursak tutku patlamasının bekleme süresi, tutku patlaması neydi? E yeteneğimiz %20 kısaltıyor. Pervasız da unutulmaz serüven becerisinin oluşturduğu alanda tutku patlaması becerilerinin etkisini artırıyor. Yani ulti attıktan sonra eğer ultinin içinde E atarsanız bekleme süresi %50 kısalıyor. İkinci seviye yükün etkisiyle fırlatılmıyor. Dediğim şey buymuş. Siz E ile charge attack tutuyorsunuz ultinin içindeyken ve geriye doğru fırlamıyorsunuz. Benim dediğim de buymuş. Ve diğer özelliği de Bennett Mondstadt'lı bir karakter. Mondstadt içinde keşfe gönderdiğiniz zaman harcanan zamanı %25 azaltıyor. Mesela 20 saatlik bir şeyi 15 saate indiriyor. Yetenek geliştirme şeyine gelecek olursak tabii ki önce ultinizi fullleyin. E'nizi de en az 6'ya getirin. Yani düz vuruşlarınızı hiç kasmanıza gerek yok. Eğer DPS yapmak, fantastik şeyler yapmak istemiyorsanız.
Sonra takım yıldızı özelliklerine gelecek olursak Büyük Umutlar, unutulmaz serüven becerisinin verdiği saldırı artışı, yani ultimizin verdiği saldırı artışının can kısıtlaması kalkıyor ve Bennett'in temel saldırısının %20'si kadar ekstradan size bir atak artışı sağlıyor. Gayet güzel bir özellik. Çıkmazların Fatihi. Bennett'in canı %70'in altına düştüğünde enerji yüklemesi %30 artıyor. Daha çok enerji topluyorsunuz. Biraz konuşmaktan boğazım kurudu. Her neyse. Durmak bilmeyen coşku 3. takım yıldızı özelliğimiz. Sizin E yeteneğinizin seviyesini 3 seviye arttırır. Beklenmedik seyahat. 1. seviye yüklü tutku patlaması. Yani E'yi yarım charge atak, yarım yüklü saldırı yaptığınız zaman ikinci saldırı gerçekleştirirken normal saldırı kullandığınızda fazladan bir saldırı daha yapabiliyorsunuz. Bu ek saldırı ikinci saldırının %35'i kadar ekstra hasar veriyor. Bu kadar uzun yazmanıza gerek yoktu. Ekstradan şimdi nasıl anlatayım bunu? Birinci seviye yüklü tutku patlaması yaptınız siz. E yeteneğinizi böyle biraz tuttunuz, bıraktınız. İkinci seviyeye geçirmediniz. Sonra ikinci saldırıyı gerçekleştirdiniz. Oto atak vesaire. Normal saldırı kullandığınızda fazladan bir saldırı daha yapıyorsunuz. 1, 2 aynı saniyede yapıyor. Sonra bu ek saldırı ikinci saldırının %35'i kadar hasar veriyor. Daha fazla hasar veriyorsunuz yani oto atağınızda. Yani biraz boş bir yetenek. Yanlış anlamadıysam. Gerçek bir kaşif 5. takım yıldızı özelliğimiz. Unutulmaz serüven, yani ultimizin seviyesini 3 seviye arttırıyor. Zaten takım yıldızı 3 ve takım yıldızı 5 özellikleri tüm karakterlerde aynı. E ve ulti yeteneğinizin seviyesini 3 seviye arttırıyor. Maksimum yükseltme seviyesi 15 diyor. Şu an maksimum 13 tüm karakterlerde, o ne zaman artacak bilmiyoruz. Takım yıldızı 6 özelliği en çok tartışılan özellik ki keşke oyunda takım yıldızı özelliği açıp kapama özelliği olsa da bunu burada ünlemi tutmasak, tutmak zorunda olmasak, açmak istemiyorsak. Kılıç çift elli veya mızrak kullanan karakterler, ok ve büyücüler dışında. Unutulmaz serüven alanındayken, ultimizdeyken %15 hasar bonusu kazanıyor ve silahınızla ateş etkisi, ateş vuruyorsunuz. Ateş elementi uyguluyorsunuz. Bu diğerleri için neyse, daha da detaya girmeyeceğim. Başka anlatmadığım bir şey var mı? Temel özelliklere girecek olursam da en başta söylemem gereken şeyi en sonda söylüyorum. Bennett için yüzdelik can olursa element ustalığı, %200'ün üzerinde enerji yüklemesi ve kritik oranı sizin için yeterli. Tabii kritik oranı biraz çok da zorunluluk değil. Enerji yüklemesi ve yüzdelik can kasması sizin için gayet yeterli olacaktır. Tabii silahınızın da saldırısı gayet yeterliyse 4 parça asil minnettarlık verdiyseniz sizin Bennett'iniz olmuş demektir. Hayırlı olsun. Video buraya kadardı.
Bakayım buradan ödül alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Umarım işinize yaramıştır. Umarım sevmişsinizdir. Bakalım şunlara. Ok çıktı. Her neyse, bu Türkçe'ye de alışamadım hala. Buradan saldırı savunma falan yazıyor. Şeyler yapsam savunma iyi bir şeymiş gibi geliyor. Her neyse, boş yapıyorum ben şu an. Ha, kapanış yapıyorduk. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumları, görüşlerinizi, sorularınız varsa sormayı unutmayınız. Discord'a gelmeyi de unutmayınız diyeceğim ama istiyorsanız gelin, gelmeyin. Orası size kalmış tamamen. Sosyal medya hesaplarımda aşağıda açıklama kısmında link de var. Takip ederseniz sevinirim. Neyse, bu videoda bu kadardı. Bye bye.